Antalya'dayız arkadaşlar. Harika bir köfte yedik. Topçu kebapın köftesini yedik. Eğer Antalya'ya yolunuz düşerse mutlaka gelin. Dört nesildir lokanta babadan oğula devrediyormuş. Her şey harikaydı. Şimdi lokantamızın içine gireceğiz ve bakalım köftelerimizi nasıl pişiriyorlarmış. Fiyat listesini de şöyle göstereyim size. Bir de kömürde dönerimiz var. Bu tencerelerde neler varmış bakalım.
Mercimek çorbası var ve pilav.
Pilav, tamamdır. Çok güzel İskender yapmışlar. Çocuklardan biri yedi. Gerçekten nefis de, elinize sağlık. Kolay gelsin ustam. Köftemizin içinde neler var bir söyler misiniz?
Hiçbir şey yok. Sadece tuz.
Sadece tuz.
Sadece tuz.
Allah Allah. Köftenin ismi ne?
Bu şiş köfte diye geçiyor.
Bu bölgeye ait.
Buraya ait. Bu Antalya'da ilk restoran kurulan yer burası.
Aa, ismi ne dükkanımızın?
Topçu kebap mesela duvarda resim var.
Topçu Kebap.
Şu anda dördüncü nesile devrediyor.
Hmm, onları da çekeyim geç. Dördüncü nesle devrediyor.
Evet.
Oo maşallah. Çok güzel. Biliyorum ben e, daha önce yemiştim bu köfteden. Çok güzel oluyordu ama içinde neler olduğunu bilmiyordum.
Yok.
Demek soğan, karabiber, baharat hiçbir şey yok. Sadece tuz.
Hiçbir şey yok. Sıfır baharat. Hafif tuz var.
Tuz ve kıyma. Yağlı kıyma ama.
Dana döş, kuzu döş, hafif kuyruk yağı onlar var. Yani başka bir şey yok.
Hiçbir şey yok ha.
Yok kesinlikle.
Üzerine sonra şey döküyorsunuz.
Kimyon.
Kimyon döküyorsunuz.
Evet.
Böyle ızgarada pişiriyorlar. Üzerine de kimyon döküyorlar.
Kömür, kömür de meşe kömürü.
Yanına da şeyler. Meşe kömürü.
Meşe kömürü.
Hmm, yanına soğanı, domatesi. Köfteyi yedikten sonra da bakalım üzerine kabak tatlımız var, çok güzel. Bu neydi? Dilber dudağı mı?
Arap, Arap kadayıfı.
Ha, Arap kadayıfı.
Evet, içi cevizli.
<laughs> Arap kadayıfı.
Tabii ki.
Ha, çok güzel, o da çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Hayırlı işleriniz olsun, bol kazançlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Şöyle resimleri de çekeyim. Dört nesildir devam ediyormuş bu köfteci.
Ne abi?
Lezzeti çok güzeldi, tertemiz, çayları güzel, tatlıları güzel.